Efendim merhabalar. Bugün en ucuz, en iyi, tamamı otomatik vites 10 otomobili detaylarıyla inceleyeceğiz. Ondan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Paris Otomobil Fuarı başladı. Yeni otomobiller, yepyeni modeller Paris Otomobil Fuarı'nda. Yani bundan sonra 2025'te gelecek yeni modeller tanıtılmaya başlandı. O otomobilleri de detaylarıyla inceleyeceğiz. Videolarını yapacağız. Ama biz bugün bu videoda en ucuz, en iyi 10 otomobili inceleyeceğiz. Kampanyalılar, ucuz seriler, ikinci eldeki fırsat araçları tamamı yine Otomobil Dünyası kanalında olacak. O yüzden videoya geçmeden önce kanala abone olup zil bildirim butonunu aktif edip ve videoları mutlaka sosyal medya hesaplarımızdan paylaştık mı tadından yenmez. Hadi videomuza geçelim. Videomuz başlasın. Ekim ayında alınabilecek en ucuz otomatik vitesli 10 aracı detaylarıyla incelemeye başlayalım. Bu seride gördüğünüz hiçbir araç reklam, sponsorluk değildir. Tamamen bilgilendirme amacıyla çekilmiştir. Hiçbir şekilde reklam yoktur. Zorunlu bir açıklama olduğu için yapmak gerekiyor. İlk aracımız Hyundai i10 1.2 Jam paketle başlıyoruz. 4 silindirli, enjeksiyonlu benzinli bir motora sahip olan araç 79 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 16.6 saniyede çıkıyor. 5 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5.8 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, ABS, acil fren desteği, manuel bir klima, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 252 litre. Fiyatı 1 milyon 5 bin TL'den 40 bin TL indirimle kampanyalı olarak 965 bin TL'ye düşüyor. Biliyorsunuz yıl sonuna doğru ellerindeki stokları bayiler kampanyalarla bizlere satmaya çalışıyorlar. Bazı bayilerde finansman kampanyaları, bazı bayilerde de ikinci el aracınızı değerini düşürmeden veriyorlar. O yüzden arkadaşlar mutlaka bayilere gidin ve bunları yüz yüze görüşmeler gerçekleştirerek sağlayın. Çünkü internet üzerinden çok fazla detaya inmiyorlar, çok fazla bilgi vermiyorlar. Listemizin yeni aracı Hyundai'den yine Hyundai i20. i10'a bakmıştık. Dilerseniz i20'ye de bakalım. i20 1.0 jam pakette karşılıyor bizleri. 4 silindirli, enjeksiyonlu benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 12.9 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 6.7 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, takip mesafesi koruma, şerit takip sistemi, ABS, otomatik bagaj kapağı, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 352 litre, fiyatı 1 milyon 146 bin TL'den 46 bin TL indirimle kampanyalı olarak 1 milyon 100 bin TL'ye düşüyor. Listemizin yeni aracı Dacia Sandero Stepway Expression'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 90 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 14.2 saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta 100 kilometrede ortalama 5.2 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, ABS, yorgunluk tespit sistemi, geri görüş kamerası, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 410 litre, fiyatı 1 milyon 100 bin TL. Listemizin yeni aracı Citroen C3 1.2 Full Bold paketle devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 110 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 10 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 4.8 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, ABS, acil fren desteği, otomatik bir klima, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 300 litre, fiyatı 1 milyon 140 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Sizler de yorumlardan tecrübeniz varsa, bu aracı kullandıysanız deneyimlerinizi yorumlar bölümüne paylaşarak birçok kardeşimize fayda vermiş olabilirsiniz. Siz olsanız hangi aracı tercih ederdiniz? Hangi araç daha mantıklı duruyor bu seride? Bir sonraki seride hangi bütçelerde hangi araçları incelememizi isterseniz onları da yazın. 2025 yılında araç almayı düşünenler, ikinci el bir aracını değiştirmek için bekleyenler, onları da yorumlar bölümünde mutlaka bekliyorum. Eylül ayının en çok satan aracı Renault Clio 1.0 Evolution'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 90 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 12.4 saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta 100 kilometrede ortalama 6 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, takip mesafesi koruma, şerit takip sistemi, ABS, Manuel bir klima, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 390 litre, fiyatı 1 milyon 190 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Efendim biliyorsunuz yerliler %70, İthallerin payı ülkemizde %30'du. Son senede tam tersine döndü. Yerlilerin payı %30, İthallerin payı %70'e geldi. Bunun tek sebebi yerli otomobillerin fiyat avantajının tamamen ortadan kalkması. İthal otomobiller daha donanımlı, dolu paketlerle aynı fiyatlarla karşımıza çıkınca birçok kardeşimiz gidip ithal otomobilleri tercih etti. Ülkemize yeni giren Chery, MG bu otomobiller oldukça çok sattı. Sebebi de daha donanımlı, daha konforlu otomobillere, daha bas paketli otomobillere karşı insanların tercih etmesiydi. Bu yüzden ki otomobil piyasasında ÖTV matrah güncellenmesinin gelmesi gerçekten bir ihtiyaç, bir keyfiyet değil. Sebebi de işte yerli payının %30'lara kadar düşmesi. ÖTV matrah güncellenmeleri yenilenmesi demek 45, 50, 60 dilimde otomobillerin 200-250 bin liralara kadar bir indirim demek. Yani Egea'ların, Clio'ların 45-50 dilimde olması hem vergi toplayan devletin çok daha fazla otomobil satacağı ve yerli payının artacağı, otomobil ihtiyacı olanların da daha ekonomik şartlarda otomobil alacağı hem de yerli payının artması demek. Yani herkesin kazanacağı bir formül ortada varken bir an önce ÖTV matrah güncellenmesinin onaylanmasını bekliyoruz. Listemizin yeni aracı Kia Stonic 1.0 Cool Plus'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 10.6 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5.2 litre yakıt tüketiyor. Araçta start stop, hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, ABS, acil fren desteği, manuel bir klima, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 352 litre, fiyatı 1 milyon 320 bin TL'den 50 bin TL'lik indirimle kampanyalı olarak 1 milyon 270 bin TL'ye düşüyor. Listelerin bir numarası Türkiye'de en çok satan otomobil Fiat Egea Cross 1.6 Multijet Street paketle devam ediyoruz. 4 silindirli, turbo beslemeli, dizel bir motora sahip olan araç 130 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 10.2 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 4.6 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, ABS, Manuel bir klima, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 440 litre, fiyatı 1 milyon 430 bin TL'den 140 bin liralık indirimle kampanyalı olarak 1 milyon 290 bin TL'ye düşüyor. Listemizin yeni aracı Opel Corsa 1.2 Edition'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 10.8 saniyede çıkıyor. 8 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5.8 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, yorgunluk tespit sistemi, ABS, manuel bir klima, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 309 litre, fiyatı 1 milyon 298 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. En ucuz listemizde 3 tane Hyundai vardı. Bunlardan da B SUV olan Hyundai Bayon'u inceleyeceğiz şimdi. 1.0 jump paketle başlayalım. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 12.4 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5.8 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, ABS, manuel bir klima, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 410 litre, fiyatı 1 milyon 284 bin TL'den 50 bin TL'lik indirimle kampanyalı olarak 1 milyon 230 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Citroen C3 Aircross 1.2 Feel Bold paketle devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 130 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 9.2 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, ABS, acil fren desteği, otomatik bir klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 410 litre, fiyatı 1 milyon 280 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Efendim bütçemizi biraz daha zorlarım diyorsanız dünyanın en çok satan otomobili Toyota Corolla'da 200 bin TL'lik indirim var. 1 milyon 590 bin liralık fiyatını 200 bin lira aşağı çekerek 1 milyon 390 bin TL'ye şu anda satılıyor.
Kampanyada. Bunu da sizlere bilgi vermek istedim. Efendim sizlerin istediği, tercih ettiği hangi fiyat aralığında otomobiller görmek istiyorsanız mutlaka yorumlar bölümüne yazın. Bir sonraki videoda yer verelim. Bu videoda en ucuz alınabilecek 10 otomobili inceledik. Video sayılarımız artıyor, hızlanıyoruz. Daha fazla video göreceksiniz. O yüzden mutlaka kanala abone olun ve zil bildirim butonunu aktif edin. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.